Efendim merhabalar. Ee, bugün biraz evlat ayrımından bahsedeceğiz. Ee, mesela Gözde sana sorayım, ee, kaç kardeşsiniz siz?
Ee, biz iki kardeşiz ama e, annem de babam da e, bizim aramızda hiç ayrım yapmadı. Ama e, ben yaptım. Zaman zaman annemi, zaman zaman da babamı sevdim. <laughs> Sen de Sema'nın durumlar neydi? Siz kaç kardeşsiniz?
Biz üç kardeşiz. Ee, bizde de hiç ayrım olmadı. Ee, yani ayıramıyorlardı zaten. Ee, ben en küçüktüm. Benim adımı söyleyene kadar hepsi sayılıyordu. Sabri, aman Safiye, aman Sema diye hani bayağı ayıramıyorlardı bildiğin. Begüm sen ne diyorsun? Siz kaç kardeşsiniz?
Biz de iki kardeşiz. Bir abim var, bir yaş büyük. Ee, bizde ayrım yoktu ama e, annemin babası olan dedem e, bizi ayrı ayrı severdi. Yani Bahadır'ı ayrı severdi.
Sizde de ayrım yok, evet.
Benden ayrı.
Ee, Evlat Ağacı geliyor. Cihan, Cemile ve Safa yazdı.
Dur.
İyi seyirler.
<laughs> Dur, dur, dur. Güzel, <laughs> güzel bir üçlü salto diyelim. Üçünüzü de öpüyorum çocuklar. Enteresan üçünüzün mikrofonu falan. Bir an bir T R T'de bir programa gittim geldim.
Evet.
Ama e, en azından Gözde çok güldü bu <laughs> sunuşa. Çok tatlısınız üçünüz de. Üçünüzü de çok özledim ayrıca. Evet, devam.
Ee, Evlat Ağacı geliyor. Cihan, Cemile ve Safa yazdı. İyi seyirler.
İyi seyirler.
İyi seyirler.
Okumuyor ki ya. Okuyamıyorum ki bu ya. Bu gözlükte bir numara yok ya. Kızım, şu numarayı çevirsene. Ya. Ya. Lan böyle çevir dedim mi sana? Numara telefondan çevir. Al şurada ara bu numarayı.
Ha. Ha, tamam ya, ne kızıyorsun? Şey, kimin bu?
Dayın.
Hangi dayım?
Dardayım. Ara çabuk bak beni derlendirme. Hadi.
Tamam, tamam dede be. Al çalıyor, al.
Heh be.
Ha.
Ay. Bir kadın çıktı.
Aa, sevgilisi olabilir, konuşsana.
Alo. Alo. He? Niye? E, telefonunuz bağlanacaktır ama en yakın zamanda kontür yükleyiniz diyor.
Aa.
Sevgilisi niye bana böyle bir şey diyor?
Ya dede operatör o ya. Kontürünle alakalı sana bilgi veriyor.
Sen ne karışıyorsun lan benim kontürüme? He? Sana mı kaldı benim kontürüm? Sen mi veriyorsun parasını? He? Allah... He çalıyor.
Ha.
Alo. Ayhan. Oğlum. He. Babam, babam benim. Ta tamam. Tamam oğlum. Tamam. Ka tamam.
Aa, neden hemen kapattın?
Ka Dayın meşgul. Dayın çok çalışıyor. O yüzden. O yüzden.
Hmm.
Dayın o kadar çok çalışıyor. Maşallah dedi dayına.
Maşallah.
Tükür.
Püh.
Bana değil.
Dayıma mı tükürdün?
Hayır. Maşallah'ın arkasına.
Gel. Ya gel şöyle bir ışığa gel. Ay,
Dur kız, burada mı yapacağız şimdi?
Ay saçma sapan konuşma bir dur. Ay, o da karanlık göremedim, şu ışıkta halledeyim.
Ama biraz çabuk ol ya. Biraz acele et. İşe geç kalıyorum lütfen.
Ay tamam kızım, babanın termosunu getir sen de. Tamam anne. Dur şöyle.
Bu ne şimdi? Bu ne Allah'ını seversin? Bu ne ya?
<laughs> Ama ben...
Bu ne? Bir uzun yapıyorum, bir kısa yapıyorum. Ortasını bulama yani.
Tamam sok içine işte.
<laughs> Ama bak böyle komik oldu. En azından milleti kendine güldürürsün ha. <laughs>
Ne haber baba, ne yapıyorsun?
Sana ne?
Sen de bir kere güzel konuşsan bizde de bizim de yüzümüz gülse keşke.
Oğlum bak kayınpederinle nasıl konuşuyorsun lan sen? Bak oğlum oğlum deme vururum bir tane ha.
Oğlum demiyorsun ki zaten. Oğlum demedin ki. Bugünden bugüne bana bakın oğlum demedin. Ama ben seni seviyorum biliyor musun? Ver elini öpeyim bir.
Hayır vermiyorum.
Ver elini öpeyim.
Vermiyorum.
Vur bunu.
Vermiyorum.
Tamam ver elini öpeyim. Ver.
Vermiyorum ya. Huylanıyorum orada. Huylanıyorum.
Tamam o zaman bir hayır duanı alayım.
Hayır duamı alamazsın.
Neyse sıkıştırma adamı, istemiyor.
Niyeti var da utanıyor biliyor musun?
Saçmalama. Hadi sen işe geç kalacaksın, hadi gel işe.
<laughs> İşe geç kalacak. Holdingde çalışıyor. Su arıtma cihazı satıyor kapı kapı dolaşıp.
E ama saha çalışanı baba adam.
Ne sahası?
Halı saha.
Al babacığım.
Bu ne yavrum? Bu ne bebeğim? Şirket pikniğine mi gidiyorum ben? He? Termos dedim bunu mu getirdin? Allah'ını seversen ya. İçmiyorum tamam içmiyorum ya. İçmiyorum götür onu içeri. <clears throat> Bu arada şirketimin son cıngılını sizinle paylaşmak isterim.
İyi tamam.
Nevzat su arıtma cihazları. Başka arıtma cihazlarını arıtmayan tek arıtma cihazı. Nevzat. Nasıl?
Kötü olmuş. Çok kötü.
Kötü değil mi?
Kötü. Bak ama sana yakışmış.
Geliştireceğim. Kendimi geliştireceğim. Hadi görüşürüz.
Hadi gitti. Oh be bir tanesi eksildi ya.
Baba sen sinirli misin bugün?
Sizi görene kadar değildim.
Yalan söylüyor. Dayımla konuştu da birazcık. Ondan sinirli bence.
Aa konuştu mu?
Yani konuşma derken kısa bir diyalog.
E olsun canım. Yine de konuşmuşsun. Ne diyor? Ne konuştunuz?
Havadan sudan konuştuk ya.
Havadan sudan mı?
Sudan evet. Beğenemedim Sudan Afrika'nın en büyük ülkesi. Afrika'nın en büyük ülkesi. Mesela nüfusunun bu tarafına doğru aldığında...
Ya üf, dedem şu anda geçiştirmeye çalışıyor anne. Dayımı aradı ama dayım meşgule verdi onu her zamanki gibi.
Bak dayınla düzgün konuş. Benden aldığın harçlıklar bile onun sayesinde bak.
O bir kere normalde babamdan gelmesi gereken bir harçlık dedeciğim ama sen dayımdan gelirmişçesine.
Nasıl?
Ee Ecem tamam.
Ya yalan mı anne ya? Gerçi yalan evet.
Tamam sen git bir, bir çay koy bize. Baba ne içersin?
Ben Ayhan'ımın getirdiği menengiç kahvesi var ya, ben ondan istiyorum.
Tamam. Kızım bir bakar mısın? Hı. Bir açık çay bir de menengiç kahvesi getir bize.
Abla yalnız bu son sipariş olsun. Dükkanı kapatacağım ben.
Yürü. Baba bak ne diyeceğim. Hafta sonu da geliyor. Çıkarız yine değil mi? Beraber gezeriz. İster misin?
Ha.
Niye?
Ayhan gelebilir. Hafta sonu çünkü ben bu hafta sonu geleceğine inanıyorum. Beni çıkartır dışarı ayıp olur. Ona, ona ayıp olur sana söz verirsem. Ayhan çünkü beni ben... Ayhan dedim bak Ayhan aklıma geldi. Yine aklıma geldi. Bir daha arayayım bakayım ben bunu.
Allah Allah. Nasıl geldiyse aklına. <laughs>
Ay. Ha.
Açmıyor mu?
Meşgul.
Ha, çok meşgul canım kardeşim. Çok çalışıyor ya.
Kardeşini kıskanma.
Ne kıskanacağım ya?
Heh, bak Ayhan'dan mesaj geldi bak.
Ne yazmış?
Bak ne diyor? Bak okumuş çocuğun hali başka oldu. Şu anda konuşamıyorum. Sizi daha sonra arayacağım diyor. Kardeşinin günahını aldın işte.
Ay gideyim geri vereyim günahını. Allah Allah. Ya, otomatik mesaj atmış baba ya. Kendi yazmamış.
Sen kardeşinle... Ha, sen kardeşinle uğraşsana, sen kendi kızına bak, bak.
Ne var canım benim manken gibi kızım var benim. Gel kızım.
Hangi manken böyle yürüyor ya?
Ya dikkatimi dağıtmayın şu anda, dökeceğim.
Kızım önüne baksana.
Önüme bakıyorum anne.
Yok öyle değil, dik dur. Kafanı karşıya karşıya bak.
Dik durayım.
Ha şimdi gel.
Geleyim mi?
Gel şimdi. Heh, kızım geçtin, geçtin.
Ha.
Ece.
Anne ya burada dedin ya, ben durmadım o yüzden.
Ne alaka?
Ya bir şey diyeceğim. Önüme bakmak ne kadar kolaymış. Önüm önümmüş aslında. Ben bilmiyordum onu.
Sen kızım söktün en sonunda ha. Vallahi helal olsun sana ya. on sekiz yılda yürümeyi söktün. Haftada koşmayı öğretirsin. Aferin sana.
Dedem bana ilk defa aferin dedi anne.
Hmm, keşke ilki kinayeli olmasaydı.
Anlamadım anneciğim.
Şaşırmadım kızım.
Bir tane anlayabilecek bir tane erkek torun istedim sizden. Yapmadınız. Bir tane olaydı böyle olmazdı.
Düşündük ama kızım ikinci plana atılsın istemedik baba.
Ah, Ayhan geldi. Ayhan, Ayhan, Ayhan dedim. Ayhan geldi. Keşke daha önceden Ayhan, Ayhan, Ayhan deseydim.
Aa, Nevzat, ne oldu? Erken mi çıktın işten?
Aa evet, erken bitti işim. Ama bu kadar erken biteceğini de düşünmemiştim ya. Daha yılımı doldurmadım yani.
Hı. Ne oldu lan damat? Kovuldun mu?
Sadece ben değil. Benimle beraber sekiz kişi birden kovdular.
Ama öyle iyi olur ha, ben sana söyleyeyim. Çünkü sekiz kişi hem canını sıkmamış olur hem de hafta sonu böyle halı saha maçı yaparsınız.
Aa, ne o elindeki Nevzat?
Pasta aldım. Her daim işe girerken pasta alıyoruz. Bu sefer de dedim, kovulduğumuz zaman pasta alalım. Nasıl?
Çok güzel.
Al sen bunu üstüne mum koy getir. Hadi bakalım.
Anne izle beni şimdi girerken, tamam mı?
Hadi.
Senin kafayı yediğin yetmedi, bir de üstüne tatlı mı yiyeyim diyorsun?
Ama en sevdiğimden aldım.
He.
Çikolatlı.
Aha. Şimdi ne oldu lan? Arkadaşlarını mı çağırdın kovulma partine? He?
Aha.
Abisinin kurban olsunlar. Şimdi bak bunu alıp babanın oğluna satsan, oğlum biraz kullansa, babasına geri verse anlamaz. Öyle bir mal. Yok baba mal değil yani. Mal iyi manasında abisinin. Ne haber abla?
Ee, aa, bana abla dedi ilk defa, görüyor musunuz? Sen bu evin yolunu bilir miydin Ayhan?
E, konuma göre geldim işte.
Keşke arada kafana göre de gelsen.
Nasıl teknoloji kullandığını görüyor musun? Nasıl? Ne? Bak konuma göre gelmiş. Normalde millet altmış beş metre uzağa gidiyor.
Abi, abisinin, abisinin. Yok uzaktayım ben, uzaktayım. Neredeyim? Ee, bir, bir saniye, bir saniye. Ner, neredeyim abla ben?
E buradasın işte.
Tam onu biliyorum. Semt olarak neresi?
Koca Mustafa Paşa.
Koca Mustafa Paşa'dayım abi.
Çocuk uçmuş, uçmuş.
Abim.
Yer, zaman, zaman, yer, zaman, mekan kavramı yok artık, anladın mı? Böyle istediği yere gidebiliyor. İşine odaklanmış. Senin gibi değil yani.
Abisine o zaman şey yapalım. Sen bana araç yolla, ben Koca Mustafa Paşa'dan malı alıp geleyim abim. He, çok evet kullanışlıdır. Öpüyorum abim, saygılar, hürmetler bizden ve abim saygılar. Eyvallah.
Eniştem nerede?
Buradayım eniştesini. Babanı geç, ablanı geç buradayım.
Babası niye geçiyor ya? Ben buradayım oğlum.
Ne haber baba?
Okumuş oğlum beni. Hoş, hoş, hoş geldin oğlum benim. Ya nasıl çocuk ya, yemin ediyorum. Oğlum var ya seni o kadar özledim ki. Sana bir tane şiir yazdım. Vereyim mi onu?
Baba şimdi boşuna verme, kafam dolu ya. Boşuna okumuş olmayayım.
Bak. Duydun değil mi? Ne? Bak bu çocuk boşuna okumadı. Şimdi de mesela boşuna okumadı. Verseydim okusaydı boşuna okumuş olacaktı. Ben dediğim gibi bu çocuk boşuna okumadı. Aferin oğluma benim.
E ben artık gideyim, yoğunum malum. Şey yapayım ben artık yavaştan.
İş.
Ya.
Ya eniştesini gelsene Allah'ını seversen ya. Ben de işe gideceğim zaten. Otur iki dakika.
Sen kovulmadın mı lan?
He. Önce bulacağım sonra gideceğim yani.
Nasıl?
Evet.
Heh, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun baba.
Dilek tutuyorum o zaman.
Hadi bir dilek tut baba.
Ayhan, Ayhan, Ayhan. Ayhan! Oğlum benim be. Oğlum bak gördün mü nasıl unutmamış. Doğum günümü unutmamışım.
Ya.
Doğum günümü unutmamış. Unutmamış oğlum.
İyi tamam, ben artık gideyim baba o zaman.
Ha.
Hadi bakalım, size iyi günler, mutlu yaşlar.
Gidiyorum.
Tamam ablam gör. Seneye de gel Ayhan.
Sen gidiyorsun. Hay Allah.
Baba.
He.
Ben dedeme siz iyi ki doğdun baba derken iyi ki doğdun baba demedim. Dedem yani.
Ya yemin ediyorum zekanı benden almışsın ya. Aferin gel.
Ee, baba doğum günü kutlu olsun. Öpeyim. İyi ki doğdun.
Kızım.
Baba.
<laughs> Ayhan acaba darılmış mıdır ya? Ben diyorum ki acaba artık ona mı gitsem? Çünkü bana böyle biraz darılmış gibi de geldi. Hani üzüldü diye üzüldüm ben biraz.
Ya baba sen bize yük olduğunu falan mı düşünüyorsun?
Yo ben yük demedim ki.
Ama sanki onu kastettiğin gibi geldi bana.
Yo öyle bir şey de kastetmedim.
Ee, tamam Nevzat tamam. Baba ben valizini hazırlarım. Sen Ayhan'ı ara istersen. Fazla uzaklaşmadan geri dönsün o.
Tamam kızım aferin ya. Bu, sen niye böyle oldun biliyor musun? Kardeşiyle beraber büyüdü ya, oradan bir şeyler kaptı. Keşke sen de Ayhan'la biraz takılsan, sana da yansır. Senden kızına da yansır. Ayhan'ımı arayayım bakayım. Evet, meşgul.
Kapattı yani.
Meşgul dedim, kapattı demedim. He, mesaj atmış. Al bak, günahını aldın dayının. Şu anda konuşamıyorum, lütfen mesaj atın diyor.
Of dede o otomatik mesaj o ya.
At dediğini şey yapma. Dayına cevap ver. Mesaj atacaksın dayına.
Ne diyeyim?
Ee, sevgili Ayhan, mesajını aldım.
Baba.
Dur lan bir dakika, mesaj atıyorum. Mesajını aldım.
Ya baba.
Gel, Ne baba baba ya? Ne baba baba ya? Sürekli bana baba diyorsun ya. Rahatsız oluyorum senin baban da benden ya. Ben senin baban mıyım ya?
Evet sen benim babam değilsin. Ama bana bugün senin doğum gününü hatırlatan kızın Seval'in babasısın.
Ne ya? Ayhan da hatırladı.
Ayhan da hatırladı diyor ya. Ayhan da hatır... Ayhan hatırlamadı. Ayhan'a ben hatırlattım. Bana da Seval hatırlattı.
Ne ya? Çocuğun o kadar işi gücü var. O unutmuş olabilir. Bir sürü şey yapıyor.
Ya o bir sürü şeyi annem yapıyor bir kere dede. Hatta sana gelen dayımdan gelen hediyeleri annem yolluyor aslında sen mutlu ol diye.
Yalan söylüyorsunuz. Yalancısınız siz.
Yalan falan değil baba. Yalan falan değil. Ayrıca o para mevzuları falan da yok yani ortada. Sana para geliyor, Ayhan para. Ayhan para göndermiyor ki.
A
Ayhan arada bir gönderiyor. Yani devamlı bir sirkülasyon yok ortada.
arada bir gönderdikleri, arada bir ben değil miyim bir?
Sen değilsin. Bize geliyor önce para. Önce para bize geliyor. Bankadan çıkıyor.
E, evet.
Önce bize geliyor. Biz eğer bana gelirse mesela E F T oluyor. Bir altı lira falan kesik atıyor sana yani.
Ayhan bana hiç yardımcı olmuyor mu yani?
Ara ara yani.
Menengiç kahvesi?
Onu da ben alıyorum. Ama kızın al dedi diye alıyorum ya.
Sen o zaman kovulmadın mı?
Hayır baba, kovulmadım.
Damat. O zaman ben kovuldum mu? Ben gideyim mi evden? He?
Hayır tabii ki. Gel buraya şapşal.
Yarın.
Ee, baba aradın mı Ayhan'ı? Hazır valizini hazırladım.
Ya kızım ben bunlarla konuştum. Bunlar bana her şeyi söylediler ya. Ben senden özür diliyorum ya. Çünkü özür...
Tamam baba, özür dilemene gerek yok.
Dur dur. Kızım vallahi senden özür...
Ya dede vallahi gerek yok özür dilemene.
Vallahi bak benimle uğraşmayın ha.
Baba.
Özür dileyeceğim kızım bak. Kızım senden özür dilerim ya.
Ne oldu baba, ne oldu?
Bunlar bana söylediler ya. Her şeyi sen yapıyormuşsun. Ben hep o yapıyor sanıyordum ya. Bundan sonra en çok seni seviyorum.
Ya baba ben birimizi diğerinden daha çok sev diye yapmıyorum ki bunları. İkimizi de sev diye yapıyorum.
He, helal be sana. Sen <laughs> ya, görüyorsun değil mi? Kimin kızı be?
Senin kızın dede.
Hı. Onu biliyor. Birkaç kere kızım dedi, ben duydum. Haberi var.
Peki beni hala seviyor mu?
Ya ben seni sevmekten hiç vazgeçmedim ki baba. Babam benim.
Ay canım benim ya.
Siz de sarılın.
Lan salak.
Buraya.
Gel, gel, gel,
He.
Beraber sağ ol.
<laughs> Ayhan arıyor.
Ay.
Ayhan arıyor. Ayhan.
Ay baba.
Oğlum. He ya, seni özledim ha.
Yok ya, ya biz kime ne anlatıyoruz?
Ne anlatıyoruz ya?
Hemen çalarım. Zil. Anam kaçın beşte beş zil.
Çok güzel oldu hocam. Evet, beşte beş.
Beşte beş zil. Beş gecin beşi de zil. Aferin, aferin benim koçlarım. Bir kere çok güzel, üç aileden bir tanesinde yaşanabilecek, yaşanmakta olan, belki de iki aileden bir tanesinde, belki de ikisinde de <laughs> yaşanmakta olan e, evlat ağacı.
Evet.
E, Tipleri de çok güzel yapmışlardı. Mesela <clears throat> yer yer Ecem Şov, Ecem'in süzme salak torun rolü alkış.
Ecem, evet. <laughs> Çok iyiydi hocam.
Çünkü ölçüsü nefisti. Tam küçücük küçücük aferin Ecem. Çok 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 güldü. Cihan'ın yorumu muhteşemdi, zillikti.
Dedesi.
Cihan, oyunculara da ayrı ayrı söylüyorum. Atakan, Cemile, Cemile'nin bütün bu komikliklerin arasındaki net dramatik yorumu. Yani vay be, bazen bazen benim hesabımın da üstünde yetenekli işler çıkarıyorsunuz ya.
Ne Batuhan.
<laughs> Aferin. Çok iyi ve Batuhan. Batuhan'ın karakteri bir tek yapması gereken şeyleri, hani milletin yapmasını beklediği şeyleri biraz hızlı hızlı yapıp gideyim diye bir, bir boşluk yani. Kapıdan gelip hadi ben gideyim o zaman yani dede nice yıllara ileride bir şey mutlu olursun inşallah sizi de öpüyorum ben alo falan hop. Yani bir, bir şu kadarlık laf çok daha gerçek yapardı ama skecin kaderini etkilemedi. Atakan sona doğru da yükselen bir oyundu. Hepiniz çok iyi. Cihan, Cemile, Safa.
Safa.
Üç yazar ismi görüyorum burada.
Evet.
Cihan, Cemile, Safa.
Safa Sarı yıllar sonra bir skeçti.
Bravo Safa. Zil çalan bir skeçte tekrar sahalara döndü.
<laughs>
Aferin Safa. Bravo Cihan ve Cemile. İnsani bir skeç. Çok tatlı. Derinliği de dozunda, komedisi de. Aferin. Tekrar.